Ops, kafama çarptım. Bu hiç iyi olmadı. Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vlogdan herkese merhabalar. Geçen hafta video atamadım çünkü kayda değer hiçbir şey yapmamıştım açıkçası. O yüzden video atamadım. Ay, açayım mı gözümü? Bugün spora gideceğiz beraber. Instagram hikayemden de bahsetmiştim size. Spora başladım. Geçen hafta değil, bu hafta pazartesi günü spora başladım. Bugün de cuma günü. Yani yaklaşık bir hafta oldu. Bugün dördüncü gidişim olacak. Bir tek dün gitmedim. Onun için, onun dışında hafta içi her gün gittim. Aa, çok şükür çıkabildim. Birisi arıyor beni. Kim arıyor? Aygün arıyor. Alo.
Efendim canım. Ben evden anca çıktım da bir yandan da video çekiyorum falan yani anca yarım saate gelirim herhalde. Ha, acele etmeye gerek yok ya, şey yaparız. Ya evet de benim işte biliyorsun yani hazırlanmam çıkmam o kadar uzun sürüyor ki. O yüzden. Tamam, okey.
Tamam, bay bay. Normalde spora giderken ben makyaj falan yapmıyorum. Ama şöyle ki şurada falan sivilcem çıktı. Hatta boynumda da bir tane çıktı. Onu kapatmak için, bir de hani çok da kötü gözükmemek için birazcık makyaj yaptım. Normalde ama yapmıyorum tabii ki spora giderken.
İki günlük dünya koş onlar kölen olsun hadi. Aslında en başında demiştim kendime, kaçınılmaz bir sondur aşk ve yine ilişki.
Bana boş laf anlatma kalbim.
Taş atar senin gülün yok, kaktüsün ruhum boyun eğmez sana. Bilirsin insan.
Geldim şimdi arkadaşlar. Hemen bir makroya uğrayacağım. Sonra geçeceğiz spora. Çanta da çok ağır. Neler koymuşum ben böyle içine bilmiyorum yani. Bakar mısınız? Küçük bir bavul yani adeta. Üstelik ayakkabılarım bile sığmadı. Hava o kadar sıcak olduğu için arabada bir terledim. Sonra klimayı açtım. Sonra tekrar terledim derken umarım çarpmaz yani bu sıcak soğuk sıcak soğuk falan. Neyse şimdi <laughs> içeceğimizi alalım. Zaten bu direkt sporun altında olduğu için direkt girişe koymuşlar. Demek ki herkes buradan alıyor. Direkt girişte. Ben geçen gün şundan almıştım işte. Yine ondan alayım. Ne kadar tabii yararlı bilmiyorum işte ama olsun. Kasa açık mı acaba?
Şimdi Aygün'le konuştuk da dedi ki gel bir Starbucks'ta kahve içelim. Ondan sonra geçelim dedi. O yüzden ben de A V M'nin içine girmek durumunda kaldım. Bir gidelim kahve içelim o zaman. Yanımda muz da getirmiştim. Gerçi kahvaltı yapalı ve iki saat falan oldu ama yine de spordan önce bir şeyler yemek gerekiyor. Gidelim bakalım. Ellerim, kollarım da her yerim dolu ya. Bakar mısınız şuralara? Arkadaşlar oturacak hiçbir yer yok ya. Teşekkür ederim Centilmen Bey.
Rica ederim.
Bana ne aldın spor hocam?
Latte.
Bana izin vermedin frappuccino içmeme izin vermedin.
Lakto. Ama yasak.
Neydi bu latte? Soğuk ve laktozsuz.
Evet.
Tam bir sporcu içeceği. Önünde iki tane muz var. İster misin bir tane?
Ben yemeyeceğim. O ikinci muzu spordan çıkınca ye. Mideni bastırır.
Door open. Fit miyiz? Ben de okutayım mı? Sen okutman yeterli mi?
Ben de okutacağım.
Arkadaşlar McFit'in şöyle aplikasyonu var. Oradan şunu okutuyorsunuz. Giriş yap. Giriş yapsana. Aa, internet çekmiyor buradan ya. Heh, oldu. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Şöyle. Şimdi H E S kodunu okuyacak. Şimdi ben hemen bir giyineyim arkadaşlar. Sonra açacağım sizi. Giyindim şimdi arkadaşlar. Şöyle. Şansıma da soyunma odasında hiç kimse yok. Ben de bu anı bulmuşken biraz çekeyim size dedim. Şöyle mor bir üst, altında yine mor tarzında bir tight giydim. Şunu aldım. Saçımı toplayayım hemen. Oh. Oh. Saçlarım açık kalmasın değil mi? Çünkü açık pek çalışamam sanki. Ama şu an açıklığını da beğendim. Neyse kalsın şimdilik. Eğer terlersem saçlarımı toplarım. Başlayabiliriz. Şunu şöyle yapayım da. Hadi bakalım şunları yerleştirip gidelim.
Çantamı da aldım. Burada kulaklığım var. Ondan sonra dolap kartım var. McFit kartı var. Havlumu aldım. Şimdi beraber salona geçelim. Ama kamerada daha kilolu çıkıyorum ya. Normalde bugün kırk dokuz kilo çıktım tartıda. Ama kamerada kesinlikle daha kalın ve kilolu çıktığım doğru yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi gidelim. Arkadaşlar, şurada bir barfit var girişte. Şurada şöyle aletler var. Burada yuvarlak turla çalışıyorum mesela. Hani üç set falan. İşte burada bir dinlenme alanı falan var. Bir tane su alacağım ama sonra alayım. Burada yürüme bandı işte. Burada koşu. Herkes deli gibi çalışıyor. Burada genelde şurada kas çalışıyorlar ama orası beni pek ilgilendirmiyor. Ondan sonra burası var. Burada grup dersleri oluyor. Mesela burası bomboş. Burada pilatesti, crunch'tı falan grup derslerinin olduğu yer. Bu da ben. Heyo. Bir de içeride bir tane daha grup dersi vardı sanırım. Neredeydi o? Şurada bir yerde miydi? Bakalım. Çok da bilmiyorum ama. Hayır, burası orası zaten. Sonra şurada bir pilates şeyi var sanırım. Merhaba. Burası da aletli pilates salonu. Gerçi burada hiç çalışmadım. Ondan sonra bu kadar yani. Çok da büyük değil ama idare eder diyelim işte. Kolay gelsin. Burada ölçüm var. Nasılsınız? İyiyim, ben de vlog çekiyorum da biraz etrafı çekeyim dedim.
İyi yapmışsın. Nasıl gidiyor?
Güzel, bugün ilk haftam. Yani ilk haftam ama dördüncü günü falan. İyi yani, idare eder.
İyi değil mi? Sıkıntı yok.
Efendim?
Sıkıntı yok değil mi?
Sıkıntı yok. İlk birkaç gün çok ağrım oldu ama şu anda geçti yani.
Lütfen istediğiniz ürünü seçin. Kart onaylandı.
Arkadaşlar bittim. Aa, gerçekten bittim. Ee, kaç dakika oldu? Yarım saattir full çalışıyoruz. İlk, ilk hocayla crunch yaptık. Yani karın dersi yaptık bir yarım saat. Ben on dakika squat yaptım. beş set olarak on beş on beş on beş beş set. Ve squat'ta üst bacaklarım çok ağrıyor. Onlar zayıf sanırım. Şimdi bir hareketim kaldı son. Ondan sonra bacak çalışmaya içeriye gideceğiz.
Onaylandı.
Arkadaşlar ikinci suyumu içiyorum şu anda. Ne bitik haldeyim. Şarjım yüzde on altı kalmış, bu beni üzer. Neyse arkadaşlar, ben işte crunch dersine katıldım biliyorsunuz. Karın çalıştım, sonra kendim bacak çalıştım. İç bacak, dış bacak falan filan. Bayağı yoruldum yani, bir saat geçti öyle. Şimdi de bir otuz dakika ayaklarım açılsın diye bir yürüyorum. Ee, sonra çıkacağım zaten. on iki dakika oldu. Birazdan beraber çıkacağız. Uh, arkadaşlar çıktım ben. Ama bitik durumdayım. Hiç halimi sormayın bence.
Aa, yoruldum. Bakalım saat kaç? Birazcık şimdi sizle sohbet edeceğiz. Nedense ben bu arabada oturmam, araba sohbetlerini falan çok sevmeye başladım. Araba artık benim mekan olmaya başladı. Ben ne yapacaktım? Bir şey çıkardım. Ha, size ölçümlerimi göstereyim. Kanıtlı olarak. Bu arada saat şu anda on sekiz. Tam on sekiz. dörtte girdim ben. altıda çıkmış oldum. Yani iki saat. Gerçi bunun içinde hani giyinmesi, soyunması, set araları falan da var. Yani toplamda bir buçuk saat falan çalışmış oldum. Şu ölçümümü göstereyim. Ben pazartesi günü spora başladım. Sonra pazartesi işte kendim yaptım. Pazartesi kol çalıştım ve, e, bayağı yüklendiğim için koluma biraz ağrılarım oldu. Salı günü de hocayla bir saat özel ders vardı. Aslında biraz da salon tanıtımı gibi falandı. Öncesinde ölçüm yaptık. Ölçüme gelirken aç geldim. Yani saat ikideydi ölçüm randevusu. Aç, susuz geldim. Ve ölçümlerim elimde. Şimdi onu, onları göstereyim ben size. Kamera da şarjı az ama eğer biterse telefondan devam ederim zaten. Şimdi, e, bu iki üç gün önceki ölçümümüz. Şöyle odaklıyor mu? Kilom kırk sekiz nokta sekiz çıktı. Ondan sonra yağ oranın sanırım şu yağ K G var ya, yağ kilo o yani on iki yazıyor. Vücuttaki yağ on ikiymiş. Sonra yağ yüzdesi falan filan var. Bugün tartıldığımda kırk dokuz kilo çıktım mesela. Hani bir kilo daha zayıf çıkmıştım burada. Sonuçlar bu şekilde. Evet, tahmin ettiğim gibi şarjım bitti arkadaşlar. O yüzden ben de telefonun kamerasına geçtim. Şunu şuraya sabitlemek istiyorum ama şuraya mı koysam? Bir saniye Allah. İşte ölçümlerimi gördünüz. Gördüğünüz gibi. Şunu şöyle bir şuraya koysam. Birazcık kapatayım pencereyi. Çok ses geliyor çünkü. Bu şekilde arkadaşlar. Yani şöyle, benim amacım kilo vermek ya da kilo almak değil. Sadece ne istiyorum? Böyle hani karın kası da hani erkeklerdeki gibi değil de böyle iki çizgi olur ya, sıkı, kaslı, hafif kaslı bir görünüm. Onu istiyorum. Ayrıyetten sıkılaşmak istiyorum. Aslında fit bir görünüm. Hani aşırı dozda bir şey istemiyorum. O yüzden spora başladım. Biraz da şunu içeyim.
Güzel geçiyor açıkçası. İlk haftam gayet güzel geçti. Çok fazla da yüklenmedim. Çünkü ilk gün zaten eve gittiğimde <laughs> kollarım bayağı ağrıdı. üç dört gün acısını çektim. Bugün geçti. Beşinci günde ağrım geçti. Ben gerçekten sağlıklı besleniyorum. Şöyle anlatayım size. Hani kaç gündür genelde aynı şekilde besleniyorum. Hepsini anlatacağım. Kahvaltıda bugün ne yedim? İki tane haşlanmış yumurta yaptım ama bir tanesini yiyemedim. Çünkü midem biraz küçük olduğu için sanırım. Yani bir haşlanmış yumurta yedim. İki dilim kadar beyaz peynir yedim. İki tane küçük domateslerden üç tane ondan yedim. Salatalık yedim. Bir de iki tane light tost ekmeği gibi ondan yedim. Yanında da filtre kahve içtim. Sabah kahvaltım bu şekildeydi. on birde yaptım. Sonrasında evden çıkmadan bir tane sade Türk kahvesi içtim. Sonra buraya geldim. Burada da arkadaşım hadi kahve içelim spordan önce dedi. Onunla da bir latte içtik. Zaten çekmiştim onu. Ben işte frappuccino falan istemiştim ama şekerli olduğu için izin vermedi. O bu işleri bayağı biliyor. Çünkü bayağıdır spor yaptığı için. Ben de havada bugün bayağı bir sıcaktı. Soğuk, uzun zamandır da soğuk kahve içtim. Normalde hep sıcak macchiato falan içiyordum. Bugün uzun aylar sonra bir soğuk kahve içtim. Çünkü aşırı boğucu bir sıcaklık var arkadaşlar bugün Bodrum'da. Gerçi birkaç gündür böyle. Yani akşam serinliyor ama öğlen serinleyeceği için uzun kol giyiyorsunuz, sonra terliyorsunuz falan, böyle çok boğucu sıcak bir hava var. Sıcak havayı da hiç sevmem bu arada. En güzeli böyle kapalı, yağmurlu falan, çok seviyorum nedense. Ama bugün çok kahve içtim aslında ama planlamamış bir şekilde içtim. Buraya geldim. Burada işte latte içtim. Sonra muz yedim ve spora geçtim. Spordan çıktım. Çıkınca bir tane daha muz yedim. Bir de bunu içiyorum şimdi. Yani şöyle aslında hani spordan önce böyle şekerli enerji verecek daha doğrusu bir şey ye- yemek gerekiyormuş işte. O yüzden enerji verici olarak muz yedim. Spordan çıkınca da böyle protein ağırlıklı falan filanmış. Ben de bunu içiyorum. Gerçi bu ne kadarı proteinli artık bilmiyorum. Zaten dediğim gibi hani aşırı böyle bir kas mas istemediğim için erkeklerin yaptığı gibi böyle protein tozu falan filan öyle şeylere ihtiyacım yok zaten. Ben sadece dediğim gibi fit bir görüntü istiyorum. Ama yine de yediklerime dikkat etmem gerekiyor. Biliyorsunuz ki yüzde yetmişi beslenmeyle alakalı falan filan muhabbetten herkes biliyordur. Yani internette Google yazınca bile çıkıyor her şey. Ben normalde günde iki öğün yiyen bir insanım. Yani üç öğün falan yemiyorum. Aralardan atıştırıyorum. Hani meyveydi, kuru yemişti, böyle kahve falan atıştırıyorum. Şimdi saat altı. Muhtemelen akşam yemeğine kadar bir, bir buçuk saat sonra akşam yemeği yeriz. Akşam yemeğinde de mesela dün ne yedim? Bir tabak çorba içtim. Dört tane köfte yedim. Hatta üç buçuk tane yarısını kediye vermiştim. Kasede yoğurt yedim. Çok da yememişim. Çünkü çorba bayağı doyurmuştu. Yemekten sonra meyveli soda içtim. Mesela onda da şeker var.
Ama dediğim gibi yani yüzde yüz dikkat edemem. Öyle bir şeye ihtiyacım da yok zaten. Ama genel olarak yüzde seksen yüzde doksan sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Ondan sonra sade Türk kahvesi içtim. Annem tost makinesinde kestane kızartmıştı. Kestaneden de üç dört tane kestane yedim. Yatarken de laktozsuz süt içtim bir bardak. Zaten birkaç aydır laktozsuz süt içmeye başladım. Çünkü normal süt yağlı olduğu için gaz yapıyor, yani şişiriyor. Sütün yanında da bisküvi, form bisküvisi var ya, ondan yedim. Ya aslında benim sorunum bütün gün acıkmıyorum. Normal kahvaltımı yapıyorum. Aralarda işte meyve, kahve falan okey. Ama gece acıkıyorum. O da geç yatmamdan dolayı sanırım. Yani gece yemek yemiyorum ama illa bir atıştırmalık, hani böyle yemekten sonra aç kalamıyorum arkadaşlar. Yani muhtemelen yine bugün işte bir saat sonra falan yemek yeriz annemden, bir buçuk saat sonra falan. Yemekten sonra gece acıkınca şimdi beraber bir Migros'a gidelim. Oradan sağlıklı atıştırmalıklar alacağım. Mesela çiğ badem alacağım. Badem bayağı iyi. Yani genel olarak yüzde seksen aslında sağlıklı besleniyorum. Aşırı iddiam olmadığı için de hani sıfır şeker değil. Yani şeker kullanmıyorum, yemiyorum. Kahvelerimi genelde sade içiyorum. Bazen üçü bir arada içiyorum. Bir de sodalarda meyveli soda içiyorum. Neyse. Yalnız işin ilginç tarafı galiba psikolojik olarak ama bugün beşinci gün, haftanın beşinci günü ve ben kendimi nedense birazcık sıkılaşmış hissediyorum. Yani sanırım tabii ki de beş günde bir şey olmaz da ben herhalde insan böyle spora başlayınca şöyle oluyor bir de. Hani başlıyorsunuz, sonra ertesi gün bir aynaya bakmaya başlıyorsunuz. Ay kas olmuş mu, olmuş mu falan diye. Ama tabii ki de çok kısa sürede olacak bir şey değil. Hani böyle sıkılaşmak. Ne bileyim en az altı ayı bulur herhalde. Ben bir bir ayı atlatayım da ona şükredeceğim. Çünkü ben normalde İstanbul'da iki defa mı ne? Aynen spor salonuna yazılmışlığım var birkaç sene önce. Düzenli gitmiyordum. Yani yıllık mı altı aylık mı ne kaydolmuşum. Sonra birkaç ay gittim. O da düzenli sayılmazdı. O yüzden şu anda da hani bu bir ay süreçte kendimi denemek birazcık daha, biraz disipline sokmak. Eğer ki başarılı olursam, inşallah olurum yani. O zaman da işte altı aylık süreci uzatacağım. Zaten yani bir sonuç görmeniz için bir ay tabii ki de yetmez. <laughs> Yani bir en az altı ay düzenli bir şekilde üç gün, dört gün gitmek gerek. Bu hafta ben aslında iyi bir başlangıç yaptım. Çünkü haftanın dört günü gittim. Bir tek dün gitmedim. Zaten hafta sonu yasak var biliyorsunuz ki. Önümüzdeki hafta da hani dört gün olarak bu ayı tamamlayacağım inşallah. Ayın sonundaki değişimimi merak ediyorum açıkçası. Yani tabii ki çok büyük bir şey olmaz ama onu hissederim. Bir incelme hissederim herhalde inşallah. <laughs> Bu arada spora başlama fikri nereden geldi aklıma diye sorarsanız eğer. Şöyle ki Gülsel'in, Gülsel'in başlayacaktı aslında. Yani buraya başlayacaktı. O sonra işte fikrini değiştirdi. Başka bir yere başladı. O da Pilates, aletli pilates falan var ya, özel ders alıyor. O başlayalı bir üç hafta falan oldu herhalde. Yani iki üç hafta kesin olmuştur. İlk o başladı. Sonra o başlayınca benim de başlayasım geldi. Yani kısacası Gülsem'e birazcık özendim. Ben de sonra buraya başladım. Hani böyle kızlar şey yapıyor ya, karın kası. Ama karın kası da nasıl karın kası? Böyle iki tane çizgi sert. Yani göbek sert ama böyle çizgili. Yani baklava değil. İşte o görünümü çok seviyorum. O görünüme ulaşabilirsem eğer, ulaşabilirsem çekerim zaten. Eğer o görünüme, görünüme ulaşabilirsem başarmış olacağım. Yani amacım o. Hem böyle zayıf, fit gibi bir durum var ya. Zayıf, fit ama hafif de kaslı. O durumu çok seviyorum arkadaşlar. O zaman şimdi evin yanındaki Migros'a gidelim. Sağlıklı atıştırmalıklar falan filan bir şeyler alırız. Beraber bakarız. Oradan da eve geçeriz. Zaten saat altı buçuk falan işte. Özellikle geceleri böyle bir şey atıştırmak istiyorum ya. Mesela yeşil çay içiyorum. iki tane içiyorum. Bir tane, iki tane içiyorum. İşte gece atıştırmalıkları için sağlıklı bir şeyler alalım. Bakalım yani keyfimize göre. Belki başka bir şeyler ilgimi çekerse onları da alırız. O zaman şimdi devam edelim. Migros'a geldim şimdi. Sırtım ağrımaya başladı ya. Bugün de cuma günü ya, yarın kısıtlama var, o yüzden Migros kalabalık. Yani tam saatinde gelmişim. Saat de şu anda yedi falan. Neyse devam edelim. Aa, şunlar da üç al iki öde varmış. Şundan alalım. Çikolatalısı güzel oluyor. Şunu alalım. Nesfit'im bitmişti, onu alayım. Bazen böyle kahvaltı yapmaya üşeniyorum. Veya böyle içim yanmış olarak uyanıyorum falan. Nesfit bayağı iyi geliyor bana. Bir tane şundan alayım. Akşam yaparım. Beraber yaparız. Gayet ekmek alayım bir tane ya. Hmm, da boş ver. Onu babam alır zaten. <laughs> Boşuna para vermeyelim şimdi. Şundan istiyorum ama çikolatalısını bulamadım. Maalesef yok. Buldum arkadaşlar. Allah. Şu işte. Şunu alacağım. Alalım. Herhalde bir yarım saat önce çıkarım buradan. Suçlu yok.
Anladım. Gel. Gel sen. Gel seni bir selamünaleyküm nereye yapsan. Selam ver. Selam ver. Oo, mis gibi kokuyordu benim oğlum. Oh, mis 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 mis. Ne? Hadi geç bakalım. Arkadaşlar anlayacağınız üzere eve geldim. Bir iki saat, bir buçuk saat falan oldu sanırım. Direkt yemek yedim. Yemekte ne yedim? Annem hamsi yapmıştı. Ama tabii biraz kızartma yapmış. Ondan çok fazla yemedim. Böyle küçük küçük ya, ondan beş altı tane falan yedim. Bunlar çok küçük böyle. Çerez gibi yani. Bir tabak brokoli yedim. Sade tabii ki de. Bir de böyle yarım kase kadar çorba içtim. O kadar. Yani yanında hiçbir içecek, ekmek falan hiçbir şey yok. Zaten Migros'ta aldığım bir tane Nesfit'i yani böyle kalbarı yolda gelirken yemiştim. Bir de o hani şey sütü de içtiğim için çok da acıkmamıştım. Yani o yüzden de hemen doydum. Yemekten sonra ne yaptım? Biraz dinlendim. Sonra duşa girdim. Ve sımsıcak bir duş yaptım. Duştan çıkınca ne kadar yorgun olduğumu hissettim. Böyle mayışmış bir haldeyim şu anda. Birazcık saçlarımızı tarayalım. Sonra maske yapacağım. Ondan sonra da full yatacağım yani. Dizi falan izlerim herhalde. Bu arada ben bir iki haftadır falan şey izliyorum. Kardeşimin yine önerdiği bir dizi. Neydi onun ismi? Brooklyn Nine-Nine izliyorum. Böyle komedi. Ofiste geçen. Polisiye ama komedi yani. Çok fazla polis falan, polislikle falan alakası yok aslında. Yani komedi üstüne kurulu. Bir hafta on günde şu an dördüncü sezondayım sanırım. Bayağı komik. Onu izleyebilirsiniz. Onu öneriyorum yani. Gülselin! Gül! Gül! Sesini kısar mısın? Evet. Neyse. Bu arada bu da indirimdeydi. Yani yüzde elli indirimde falandı sanırım. Arkadaşlar ben maskeyi gördüğünüz gibi yaptım. Bir yirmi dakika yarım saat arası bekleyeceğim. Sonra da üstümde yüzümde kalacak zaten nem olduğu için. Şimdi videoyu kapatıyorum o zaman. Şimdi beraber kapatalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Oha, görüşmek üzere dedim ve gitti.